Özka Balık Üretim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir son durum videosuyla karşınızdayım. Hemen buradan başlayacak olursak, bildiğiniz üzere kendi çalışmasını yaptığım balıklar burada. Hemen yanlarında Snakeskin Purple'lar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıpır kıpır balıklar. Şöyle göstereyim netlesin. Ondan sonra burada hemen altta Moscow Dark Blue erkekler, ribbon kanı taşıyan erkekler burada hemen. Devam edelim arkadaşlar. Burada damızlık üretimi devam ediyor Moscow Dark Blue'nun. Aynı şekilde Dark Blue'nun erkekler burada. Bol miktarda erkek mevcut. Snakeskin Black Tail'ler arkadaşlar. Metal Snakeskin Black Tail'ler. Burada gördüğünüz gibi Snakeskin Blue Tail'ler. Ee, tablet yem keyfi yapıyorlar. Spirulina tablet yem keyfi yapıyorlar şu anda arkadaşlar. Pazar günü malum. Genellikle ya e, bitkisel ağırlıklı besliyorum ya da şey hafta sonu, pardon, pazar gününden kasıt. Tabi malum iki gün kısıtlama olduğu için artık iki güne de pazar demeye başladım. Bugünlerde e, ya bitkisel ağırlıklı ya da sarımsaklı yemlerle, kendi hazırlamış olduğum sarımsaklı yemlerle besliyorum hafta sonları. Balıklar daha zinde, daha e, sağlıklı oluyor Allah'ın izniyle. Size de her zaman tavsiye ediyorum zaten, bunu biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi balıklar keyifleri yerinde. Özellikle mavi tonlu balıklarda ha- harika sonuçlar veriyor Spirulina tablet. Şöyle de blondelerimi göstereyim arkadaşlar. Bunlar da şahane bir şekilde bayılarak e, yiyorlar e, Spirulina tableti. Ondan sonra başka burada bahsedeceğim sizlere neler var. Şuradan devam edelim. Yellow Tiger'lar da aynı şekilde bayağı bir azaldı. Yellow Tiger'lar. Şöyle netlerse göstereyim aynen. Bunlar da Spirulina'yı çok tanımıyorlardı ama inşallah tanıştılar, yavaş yavaş yiyecekler bunlar da. Şöyle göstereyim burada. Metal Snakeskin Black Tail'ler arkadaşlar. Bunlar Spirulina ile hiç tanışmadı. Şenol kardeşimden geldi bunlar. İnşallah ee, bunları da gayet iyi bir şekilde yapacağız. Şöyle alıştıracağız daha doğrusu. Göstereyim şunları da.
Burada H B White'lar var arkadaşlar. Bunlara da su değişimi ve filtre takacağım bunlara inşallah. Yerlerini değiştirdim onları. Devam edelim. Burada leoparlar var. Bunlar da aynı şekilde çok alışkın değiller şeye, Spirulina tablete. Şimdi değişik olarak burada bir önceki videoda bahsettim. Blue Dragon Ribbonları şey alacağım diye, işte üretim kafesini alacağım, üretimlerini yapacağım diye bahsetmiştim. Şöyle çok netlemiyor, çok göstermiyor filenin için ama şöyle göstereyim. Blue Dragon Ribbonları arkadaşlar. Buradalar. Hatta dışarıda bir tane kaçağımız da var. Şöyle göstereyim o kaçağı da. O filenin arasından bir yerden yer bulmuş. Devamlı kaçıyor. Onu önleyemedik. Büyük ihtimal onu çıkartacağız oradan. Red Chest'ler arkadaşlar. Red Chest damızlık tankım. Red Chest yavrular. Ee, bir aylık ve yeni doğan yavrular burada. Gördüğünüz gibi. Onlar da Spirulina'yı çok sevdiler. Bu arada Spirulina için de Özhan Oğuz abime teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Getirdi. Bayağıdır ihtiyacım vardı. Onu getirdi. Balıklar da bayram etti. Gördüğünüz gibi Red Chest gençler bayılarak yiyorlar bu Spirulina'yı. Burada artık görmüş olduğunuz üzere ihtiyarlar var. Şöyle netlerse çok da güzel görüntü veriyorlar aslında. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere Blue Dragon, Red Dragon ihtiyarlar var. Yani fazlalık erkekler bunlar, öyle söyleyeyim. Burada yine Blue Dragon bir grubumuz var. Genç. Şöyle netlerse görülebilir. Devam edelim arkadaşlar. Şurada yine bakın H B White'lar. Buna birkaç gündür veriyorum. Onlar bayağı bir alıştı H B White'lar şeye, Spirulina'ya saldırarak yemeye başladılar aslında gördüğünüz gibi. Burada Blue Lace'ler arkadaşlar. Blue Lace'ler de aynı şekilde yemeye devam ediyorlar Spirulina'yı. Devam edelim buradan. Bugün bayağı bir iş var. Şu görmüş olduğunuz boşlara aktarmalar yapacağım. Şu görmüş olduğunuz iki fil, file falan bu tarafa geçecek e, bu arkadaşlar. Burada White Mosaic var. Burada Metal Snakeskin Blue Tail var. Gördüğünüz gibi yavru yoğunluğuna ulaştı. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Çok da fazla göstermek istemiyorum işin açıkçası. Onlar da devam ediyorlar. Tuxedo Koi'ler. Bunlar da aynı şekilde satışta devam arkadaşlar. Burada karışık gördüğünüz üzere rengarenk renk cümbüşü var. Bunlar da o şekilde devam ediyor. Şuradan yine devam edecek olursak.
Blue Grass Red Grass'lar, Metal Snake Skin Blue Grass Red Grass'lar, Blue Grass'lar dişi ağırlıklı burada gördüğünüz gibi. Sonra neresi var? Burada Tuxedo Koi damızlıklarım var arkadaşlar. Üretimde olan damızlıklar. Burada Tuxedo, Tuxedo Koi gençler var. Gördüğünüz gibi bunlardan inşallah damızlık grubu oluşturmaya çalışacağız. Alttan gelen Tuxedo Koi'lerimiz de burada. Bunlar da yeni tanıştığı tabletle ufak ufak tırtıklamaya başlamışlar. Yine Bluegrass'lar yine burada mevcut. Bluegrass üretim tankı da burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi damızlık balıklar. Şöyle de üstten bir görüntü alayım. Gördüğünüz gibi maşallahları esirgemeyin. Yavru dolu. Kesinlikle yavru yemeleri yok arkadaşlar. Serbest halde yüzlerce yavru içinde dolaşıyor. O yüzden bu suya çok müdahale etmiyorum. O şekilde devam ediyor. Burada yine çalışma grubumdan bir bölüm burada. Şöyle netlerse gördüğünüz gibi burada. Bunlar da tablet yemi zaten seviyorlar. Burada full bileklerden kalma bir erkek, bir, iki, üç, dört dişi yavrumuz mevcut. İnşallah bunlardan da ilerleyen zamanlarda büyüdükleri zaman yavru alabiliriz. Melekler zaten büyümeye devam ediyor. Burada Snakeskin Blue Tail'lerin hepsini aynı şekilde aynı fileye topladım arkadaşlar. Şurada da vardı. Oraya başka bir grup balık ekledim. Buraya da hepsini topladım. Bütün damızlıkları bir araya büyük filenin içine topladım. Gayet keyifleri yerinde. Bugün de şöyle göstereyim, yavrulamaya da başladılar. İnşallah devam ederse böyle gidecek. Aynı şekilde Blue Tail'lerin tablet yem keyfi de sürüyor arkadaşlar. Kapış kapış. Bunlar bitirse bir daha takacağım. Şu görüntü şahane bir görüntü. Gördüğünüz gibi akın akın süpürme tableti yemeye çalışıyorlar arkadaşlar. Burada da aynı şekilde Blue Tail'ler süpürmeye saldırmış vaziyette. Blue Dragon'lar, Blue Dragon üretim tankı burası arkadaşlar. Bu her zamanki Blue Dragon'larda niyeyse her zaman bir tane kaçağım var. Bunu yakalıyorum, atıyorum ama yine de kaçıyor. Keyfi bilir, öyle dolaşıyor. Yavrulara çok zararı yok. Burada da yavru üretimi devam ediyor son hızla. Burada Yellow Tiger King Cobra'ları artık sepete aldım. Dediğim gibi bir önceki videoda bahsettiğimden bakın sizle beraber gördüm. Burada da bir tane kaçak var. Onlar artık yapacak çok fazla bir şeyim yok. Şöyle Yellow Tiger'lar da üretime alınmış durumda. Blue Dragon gençler artık dişi erkek tam ayırma zamanları geldi. Bunlar da vakit olursa ayıracağım. Yine Blue Tail'ler aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burada da Blue Grass'lar var sanırım. Bir posta bir Blue Grass da burada olması lazım. Burada da aynı şekilde yürüyor bunlar da. Şöyle dönecek olursak.
Burada şöyle aynı. Burada da Cobra Red Tail'ler arkadaşlar. Aynı şekilde Snakeskin Blue Tail'ler damızlık grubum. Şöyle altta da yine aynı Blue Tail damızlık grubum var. Bunlarda da yavru alma işi son sürat devam ediyor. Platinyumlar, platinyum siyah göz platinyumlar. Burada da aynı şekilde yavrular büyümeye devam ediyor. Metal Snakeskin Blue Tail'ler. Metal Snakeskin Blue Grass'larda satışta olanlarda, satış boyuna yakın olanlarda burada aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Onlar da güzel bir şekilde tablet yemeye devam ediyorlar. Meleklerim artık yukarıya çıkma vakitleri gelmiş. Gördüğünüz gibi boyları büyümüş arkadaşlar. White mozaikler. Snakeskin White mozaikler de burada. Erkekler burada daha doğrusu. Diğerleri üretim tankında. Bunlar bir kısım balıkların yavruları. Blue Dragon'un devamı da burada arkadaşlar. Şurada şöyle göstereyim. Burada da şahane bir görüntü var. Daha toplamadım ama toplayacağım yavruları. Gördüğünüz gibi ee, şu dişimiz artık yaşlı bir dişi. Yavruladı. Sonunda bir ikinci defa yavruladı. Ee, Neon Blue, Moskova Neon Blue balıklarımızın yavruları inşallah üretime bu şekilde devam edeceğiz. Hediye geldi zaten bu balıklar. Bu şekilde bunların da üretimine devam edeceğiz arkadaşlar. Durum bu şekilde. Son durum hem süpürme tablet keyfi ve balıkların yerleşimi gibi bir şey oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Keyifli hobiler.